Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zorlu 90 saniye başladı. Güzel şut. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Müthiş karşıladı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Kendi kalesini yokluyor. Oradan golü var. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Direkleri dövüyor. Rakip ceza alanından maç 1-0. Süre uzatıldı. Çivi gibi çaktı. Ceza sahasına doğru. Fileleri havalandırdı. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gol, gol, top filelerde. İyi vurursa gol olur. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Artık kalan son 45 saniye. Her şey henüz bitmedi. Top neredeyse tribünlere gitti. Gol geldi! Gol geldi! Ters yönle yönler şaştı. Maçın son 30 saniyesi. Yok böyle bir gol. Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor. Süper güçler hala var. Gol, gol, gol! Yerden sert vuruş. Skor 4-4. Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, top filelerde. Emniyete söyleyin kimse ve gol! Havadan vuruş. Maçta son anlar. Havadan vurdu. İşte son düdük. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım ilk top kimin olacak? Yerden yuvarladı. Direkten döndü. Alttan gol amaçlıyor. Çok işte bu kadar. Yerden yuvarladı. Top ağlarla buluştu. Oradan golü var. Topu 90'a astı. Şansını üst tarafta. Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını büyük kafa kullandı. Büyük kafa buzlandı. İşte büyük kafa böyle çok zek. Şimdi görünmezliğin avantajını fileleri havalandırdı. Oyuncu dondu. Buzu kırdı. Mükemmel bir kafa golü. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Artık kalan son 45 saniye. Örümcek ağlarını temizledi. Ceza sahasına doğru. Vurdu ve gol. Oradan golü var. Ve top ağlarda. Gol, gol, gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. O nasıl bir şut? Yerden gol peşinde. Fileleri havalandırdı. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Allah'ım gol! Sürekli 90'ı görüyor. Gol! Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Kale direğini akıllıca kullandı. Artık son düdük bekleniyor. Bu direğe yürek. Hakem son düdüğü çaldı. Ezici bir farkla maç sona erdi. Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı. Alttan gol amaçlıyor. Bir kafa ve gol! Süper kurtarış. Kafasıyla vurdu. İşte gol! İşte gol!
Top direği yaladı. Topu kafasında sektiriyor. Anlaşılan durum 2-2. Güzel şut. Bu golden sonra çekişme had safhada. Buzlama basıldı. Gol, gol, gol. Maç şimdi 4-3. Kafasını büyüttü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Artık kalan son 45 saniye. İki oyuncu değişikliği henüz. Mükemmel bir kafa golü. Beraberlik golü her an gelebilir. İyi vurursa gol olur. Süper bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Maçta yavaş skor 6-5. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Bir anda kayboldu. Güzel bir kafa vuruşu. Top ağlarda ve gol. Hakem yaptı sandık ama değil. Buzu tek bu kez kafayla gol geldi. Puanı kim alacak? Son bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Son saniyede gol. Maç sona erdi. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Hakem, oyuncu donduruldu. Buz parçalandı. Kafayla şut çıkardı. Sürekli 90'ı görüyor. Şansını kafayla denedi. Mükemmel bir kafa golü. Üstten gol peşinde. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Vurdu ve gol! Buzlama basıldı. İşte gol! İşte gol! Şansını üst taraftan deniyor. Maç çok hareket. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Farkı kapatmak imkansız değil. Ve top ağlarda. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? İşte bu kadar.
Golü üstten arıyor. Ağları deldi. Nereye gitti bu oyuncu? 45 saniye. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Gol olup yağıyor. Çivi gibi çaktı. Yerden gol arıyor. Direğe çarptı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Sürekli gol, gol, top filelerde. Ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Çivi gibi çaktı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Güzel şut. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Maçta son 10 saniye. Ceza sahasına doğru. Top ağlarla buluştu. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Artık son düdük bekleniyor. Gol, gol, top filelerde. Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve maç başladı. Kafasıyla topu kaleye ve işte ilk gol. Süper güçle ağları deldi. Golü üstten arıyor. Top direği yaladı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İyi bir vuruş gelmedi. Her top ellerinde eriyor. Kafa vuruşu geldi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Görünmez oldu. Havadan vurdu. İşte bu kadar. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Vurdu ve gol.
Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Artık kalan son 45. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ayağının içiyle vurdu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Yok böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçın son 30 saniyesi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkten döndü. Gol, gol, gol. Güzel şut. Kafayla şut çıkar. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Top ağlarla buluştu. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Oradan golü var. Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son 5 saniye. Allah'ım gol. İyi vurursa golü. Ve son düdük. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Ceza sahasına doğru ilk gol çok hızlı geldi. Top dağlara taşlara gitti. Ayağının içiyle vurdu. Oyuncu donduruldu. Havadan vurdu. O nasıl bir şut? Klon kaleci kullanıldı. Sürekli 90'ı görüyor. Akıl dolu bir vuruş. Oradan golü var. Topu havada tuttu. Top direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Süper güçler hala var. Hala gözden kayboldu. Alta doğru vurdu. Gol! Maç bol gollü başladı. İyi vurdu. Yok böyle bir gol. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden yok. İlk tercihi süper güç oldu. Direkleri dövüyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Şansını üst taraftan deniyor. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Şansını kafayla denedi. Top kendi ağlarında. Gol geldi! Gol geldi! Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Yok böyle bir gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Rakibini gizlenerek şaşırt. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Kale direğini Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Direkten sektirdi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve son 45 saniyenin içi kafa vuruşuyla gol geldi. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kendi kalesini yokluyor. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol! Üstten gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi. Top direğe çarptı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Oradan golü var. Ve gol! Yerden sert vuruş. Allah'ım gol! İyi vurdu. Ve son 10 saniyeye girdik. Maçı bıraktı ve rakibine daldı. Son saniyeler. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Bu şut gol olmadı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Böyle giderse taraf buzlama süper gücü geldi. Gol! Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Bir anda kayboldu. Maç 2-1. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçta şimdi son 45 saniye. O nasıl bir şut? Beraberlik için baskı var. Kafa vuruşu geldi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Her şey hep bir kafa ve gol! Maçın son 30 saniyesi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol. Kafayla şut çıkardı. Çok kritik saniyeler başladı. Mükemmel bir son saniye golü. Direkt son saniye golü olabilirdi. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Hakem maçı bitirdi. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.